Kalk ayağa Can Polat'ım.
Annesini kaybetmiş bir adamın kimse ne yapacağını tahmin edemez.
Abi Cahit'in hayatı için endişe ediyorum.
Ben güvende değilsem İstanbul'da kimse güvende değildir.
Yüce Majeste'nin izini bulmuş olabilir.
Çok uzun zamandır bunu bekliyordum.
Polat istese de istemese de ben bu konseyi kuracağım.
Savaş şimdi başlıyor. Polat'ı ve ülkesini bu kalemin yazdığı emirlerle bitireceğim.
Benim ülkemden ayrı bir kaderim olamaz.